Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok üzücü bir haberi paylaşacağım. Ben bu kanalı kapıyorum. Damla Yarnkara'dan çok kötü yorumlar geliyor. Artık dayanamıyorum. Yok kavga edelim, yok Azerbaycan'a geleceğim, yok yok yok, vıy vıy vıy, susmuyor o kız. O yüzden bu kanalı kapatıyorum. Yani başka kötü yorum yazanlar da var. Onların yüzünden bu kanalı kapatacağım. Biliyorum, beni sevenler için çok kötü bir haber. Beni sevmeyenler için çok güzel bir haber. Ama ne yapayım? Elimde değil. Yani 17'den fazla abonem olmuyor. Videolarımın altına ondan fazla abone gel, ondan fazla like gelmiyor. Ben istiyorum o Yap Yap kanalı gibi, Moda Benim Hayatım gibi 1000 tane abonem olsun. 1000 tane. 100.000 tane istemiyorum. 1000. Sadece 1000. Ne olur arkadaşlar ya. Hiç kimse artık beni sevmemeye başladı. Beni sevenlere de çok teşekkür ediyorum. Ama ben bu kanalı kapatıyorum. Böyle üzücü bir haberi sizinle paylaşmak istemezdim ama bunu bir varakta yazdım. O yüzden şöyle göstereceğim. Şaka! Benim kanalımı kapatma. O istiyorlar kanalını kapatsın, sen video çekme diye içinden geçirenler var ya. Avcunun içini yalasın. Avcunun içini yalasınlar. Zahmet çeksinler diye avcunun içini yalasınlar. Ben bu kanalı hiçbir zaman kapatmayacağım. Beni sevenlere de çok teşekkür ediyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, videolarımı likelamayı, yorumlara çok güzel yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.